Son bir saat. Selam abi. At alacağım ya vallahi ya. Bundan sonra kafama eseni yapacağım. Ne istiyorsam onu yapacağım. Zaten öyle yapıyorum da daha çok yapacağım. Zaten bir kere geldik. Bırakın doya doya yaşayayım ya. Sponsorlukmuş bilmem neymiş hiç ne gerek var ya. YouTube bana yetiyor. Zaten sponsorlukla uğraşacağım ama şuradan herkes 2 dolar atsa <laughs> benim sponsorum sizlersiniz. O yüzden abone olmayı, like atmayı, katıl butonuna basmayı ve Instagram'dan da abone olmayı unutmayın. Bok gibi oldu ya. Olmayın. Boş <laughs> değmez. Köy meyvecisi.
Yox yox.
Yok al. Vallahi al.
Yox yox yox.
Yok, al buraya bırak.
Qoy qəpini qaytarım.
Yok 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 yok. Ver havucu.
Qoy kuloka qədər, kuloka.
Yok yok verme verme. Ver havucu gideyim.
Gözə qəpini verim də sən.
Yok yok verme. La gitti zaten. <laughs> Onu al boş ver yeter. Sağ ol.
Ay yox, heç çox da
Hiç sıkıntı yok. Sağ ol sağ ol sağ ol getirme. Kolay gelsin sağ ol. Ver havuç ya dedim. Ver. Ver şu havuçlarınızdan yiyeyim dedim ya. Oha. Oğlum çok güzel lan. Berde. Havucu bitirmeye çalışıyorum. <laughs> Köpek koyun yiyor aşağıda. Köpeğe bak. Karabağ Azerbaycan'dır yazıyor. Bu arada yeni bölgemize girdik. Ağdam. Savaş zamanı en çok şehidi burası vermiş. Ağdam. Ağdam bu topraklar için 6000 şehit vermiş. 1990'dan beri. 1990'da Ermeniler bildiğin Ağdam'ı işgal etmiş. Bak askeri araçla geçti zaten. Buralar bildiğin savaş bölgesi yani. Bildiğin. 90 zamanı Ruslar Ermenilere silah vermiş. Azerbaycanlılardan da köylerdeki tüfekli adamlardan tüfeklerini almış. Yani o köy silahlarını almış yani direnmesinler diye. İsrail Rusya'ya karşıt Amerika yanlısı olduğu için Azerbaycan'ı desteklemeleri Azerbaycan için daha faydalı oluyor. Ermenistan çünkü direkt Rus tarafı diye geçiyor. Burada sağ ol asker yazıyor, sağ ol asker. Yanda da şehitlerin isimleri. Yarın da buraya varacağım. Ben bu tarafa gidiyorum abi. Sağ olun, sağ olun. <laughs> Şu yola bak, çamlar üstüme düşecek sanki. <laughs> Herhangi bir adam. Çocuk şok. Bakıyorlar. 83. Yeni İmamoğlu Beyliği. Hazır seni bulduğum şeyi sorayım. Otel sorayım. Burada olimpik dışında başka otel var mı?
Yok yok.
Tek olimpik mi var?
Var.
Çocuk sağ olsun. Benim için şeyden inmiş otobüsünden de bir daha bineceğim abi taksi 3 manat dedi. Dedim paranı ben vereceğim benim için. Yok abi yok abi dedim al şunu. Zorla verdim. <laughs> Bagajlar ha?
Qalasan sən.
Ha? Bak ben dedim sana TikTok.
Götür salam.
<laughs> Adamsın. Galiba kalabileceğim en kötü olimpiyayı seçmişim. <laughs> Rutubet. Bayağı kötüymüş. Bayağı bayağı bayağı. Bayağı. Başka seçeneğimiz yok. Kalacağız. Bu arada bugünlük kilometremiz 28.89. Yemek yiyip geleceğim 38. O mahalle yapıyorlar lan. Abi bu ne? 20 yıllık dedi oraya. Giymediğim çiçekli onu yastığa geçirdim. Tulumum vardı onu yatağın üstüne serdim. En az temasla geceyi geçirmeye çalışacağım.